Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Abone olmak ve izlemek ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İstediğiniz herhangi bir model olursa bildirebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Başlayalım hemen. Size bugün her yerde kullanabileceğiniz bir model göstermek istiyorum. Şişle yapıyoruz. İpim kar topu. 4 numara şiş kullanıyorum. Tabii bu sizin yapacağınız yelektir, hırkadır, battaniyedir neyse. Onun ipinin kalınlığına göre şişlerde incelik, kalınlık farklılıklar gösterebilir. Ben yine vakit almamak adına böyle biraz ilmek çektim, bir sıra gittim geldim. Hemen başlayalım. <clears throat> Baştaki ilmeği örmüyoruz. Yanındaki ilmeği örüyoruz ama şişten çıkarmıyoruz. Sonra tekrar yanındakini örüyoruz. Bu ilmeklerimiz hala şişin üzerinde. 2 3 4. Bunları şimdi çıkarıyoruz şişten. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 1. Sol elimdeki ilmekleri kesinlikle şişten çıkarmadan yapıyoruz. 1 2 3 4. İşte ilmekleri çıkarıyoruz sonra. 1 2 3 4 1. Bir tane ördük, şişe taktık. Sonra tekrar aynı yerden yanındaki ilmeği alıyoruz. 2 3 4. Sonra çıkarıyoruz. 1 2 3 4. Sonra ilmekten çıkarıyoruz. Sondaki tek bir taneyi de örüyoruz. Çeviriyoruz. <clears throat> Baştakini yine örmeden alıyoruz. İpimiz arkada. Haroşa örüyoruz. 2 3 4. Arkasında sadece haroşa örüyoruz. Sonra tekrar burada düz örüyoruz. Çok kolay. Yani yeleklerde, özellikle anne yeleklerinde güzel duran bir model. Bebek yeleklerine de uygulayabilirsiniz. Erkek bebekler için süveterlerin önlerinde, hırkalarda, her yerde yapılabilen bir model. Burada ters örüyoruz. Gelin yeleklerinde de güzel durur. İnce tiftik iple. Şimdi tekrar aynı şekilde. Baştakini örmüyoruz. Yanındaki ilmeği örüyoruz ama şişten çıkarmıyoruz. Sonra yanındakini alıyoruz. 2 3 sonra 4. Burada tığ ile de yapabilirsiniz zorlanırsanız. 4. Baştakini örüyoruz. Sonra aynı şekilde yanındakini örüyoruz. Yanındakini örüyoruz. 3 Yanındakini örüyoruz.
4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 Biraz da sıkı örmüşüm galiba ben. 4. Sondakini örüyoruz. Sonra tekrar haroşa örüyoruz. Burada sadece bir sıra haroşa. Modeli koyduktan hemen sonra bir sıra haroşa örüyoruz. Yani ipimiz arkadayken. Sonra bir sıra gidip geliyoruz. Haroşadan sonra ben haroşayı tersten gittiğimiz için bir sıra düz ördüm. Sonra tersinden ördüm, geldim. Tekrar göstereyim. Baştakini örüyoruz. Şişimizi çıkarmadan 2 3 dördüncüyü isterseniz tığıyla da alabilirsiniz böyle. Sonra şişimize takıyoruz.
4 çıkarıyoruz sonra. Baştakini örüyoruz. Sonra yanındaki ilmeği örüyoruz. Sonra yanındaki ilmeği 3, sonra dördüncü ilmeği örüyoruz. 1, 2, 3, dördüncüyü tığla alalım. Size de kolaylık olsun hem de. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Bu ilmekleri biraz çekersek araları ajurumuz daha belirgin olur. 4. Baştakini örüyoruz. Modelimiz bu şekilde. Özellikle tiftikte gelin yeleklerinde çok güzel duruyor, şık duruyor. Değişik bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Daha önce yaptım ben, o yüzden söylüyorum güzel oluyor diye. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen.